Kırkında mısın? Bizi yalnız koyup göğe süzüldü. Dudakların sanki bir şey söylüyor. Yine aynı sevda şarkında mısın? Melekler bile sana özeniyor. Cennette döşenmiş tahtında mısın? Cennette döşenmiş tahtında mısın? Çizgilerle dolu ellerin yüzün, otuzunda mısın, kırkında mısın? Bizi yalnız koyup göğe süzüldün. Acın dayanılmaz, farkında mısın? Acın dayanılmaz, farkında mısın?
Dolaşarak mahşer sabahına kadar yanacak bir meşale olan şiirimizden küçücük birkaç alıntıyla bugünkü zamanınızı da süslemeye, zaman dilimine bir broş takmaya gayret ettik. Bize kulak verdiğiniz için teşekkür ederiz. Dualarınızda da unutmayın ve selam.
Yetmiş yedi doksan bir.
Konvoya katılan
Değerli Kayseri halkına daha iyi hizmet için
Gerçek kalite ve gerçek fiyatı bir gün değil, üç yüz altmış beş gün.
bir üründe değil, bütün ürünlerde yedi ayrı noktada hizmetinize sunuyoruz. Kayseri Cross Market.
İletişim sıfır üç yüz elli iki üç yüz otuz iki çift sıfır altmış dört.
Kafamda gül reçeli, çok güzel işledim. Hayatı tatlıya bağladım. Herkes sanmış bu tatlı, gül reçelmiş adı. Meyvelerinde lezzet saklı, gül reçelmiş adı.
Ev kuracaklar, evini yenileyecekler. Hayallerinizi gerçekleştirmenin tam zamanı. Halıcı Mustafa.
Gönül Sohbetleri. Takdim eden Alican Tatlı.
Bilmek, söz gelimi yılan zehirlidir. Yılanın zehirli olmasına insanın herhangi bir katkısı
Adres: Golden Han Altınoğlu giriş numara kırk altı.
yaklaşır ve zarar görürse sorumlu kendisi, yılan değil. İşte böyle sorumsuz ve tedbirsiz davranış sonucu meydana gelen kötülüklere iradeye bağlı şer anlamını veriyor İslam düşünürleri. Peki bunu depreme uygularsak? Deprem de benzer şekilde doğal bir yer hareketi. İnsanın bu yer hareketini meydana getirmesi de durdurması da söz konusu değil. Dolayısıyla bu hareketten sorumlu da değil. Sorumluluğu bu harekete yaklaşımında. Birinci olarak bunu bilmek ve ona göre tedbir almak. Tedbir almak, deprem fay hatlarından uzak durmak, sağlam zemine yerleşmek veya sağlam bina yapmak.
Bu gibi sorumluluklarını yerine getirmeyen insan, suçu depreme veya başka şeylere atıp geçemez. Zaten kişiye niye deprem meydana getirdin diye sorulmaz. Çünkü insanın buna gücü yetmez. Depremler Allah'ın yeryüzünde koyduğu kanun ve nizamın bir parçası. Bu tür olaylara İslam alimleri adetullah adını vermiş, bugünün bilginleri de doğa olayları diyorlar. Adına ne derseniz deyin, bu ve benzeri afet, insanı aşan ve sorumluluk gerektirmeyen olay. İnsanın burada sorumlu tutulacağı nokta tedbirdir. Az önce de zikredilen yılanın zehirlenmesinde de aynı durum söz konusudur. İnsan, yılanın zehirli olmasından değil, ona karşı tedbirsiz davranmasından sorumlu.
İnsan bütün tedbirlerini almasına rağmen yine de musibet olursa?
Bu durumda insan sorumluluktan kurtulmuş olur. Ancak sorumluluktan kurtulmak, musibetten kurtulmak anlamına gelmez. Bu noktada başka bir husus devreye girer. İmtihan. İnsan bu olaylar
Zaafımızı gider ve mümin kullarına yardım et diye çağıramaz mı? Buna da mı gücünüz yetmiyor? Yakında bizim büyük ölümlerimizi duyacaksınız. O zaman alınlarımızda şu yazılacak: Bizler direndik, ileri atıldık ve kaçmadık. Ve bizimle birlikte çocuklarımız, kadınlarımız, yaşlılarımız ve gençlerimiz, onları bu sus pus ve bön ümmete yakıt yapacağız. Bizden teslim olmamızı ve beyaz bayrak dikmemizi beklemeyin. Çünkü biz bunu yapsak da öleceğimizi biliyoruz. Bırakın savaşçı onuruyla ölelim. Dilerseniz bizimle olun, elinizden geldiğince öcümüzü sizden her biri boynuna taksın. Dilerseniz bize acıyarak ölümümüzü izleyin. Temennimiz Allah'ın emaneti savsaklayan herkesten kısas almasıdır. Umarız bizim aleyhimize olmazsınız. Allah aşkına bari aleyhimize olmayın. Ey ümmetin liderleri, ey ümmetin halkları! Allah'ım, sana şikayette bulunuyorum. Sana şikayette bulunuyorum. Gücümün azlığını, imkanımın yetersizliğini ve insanlara karşı zaafımı sana şikayet ediyorum.
Sen mustazafların Rabbisin. Sen bizim Rabbimizsin. Bizi kime bırakıyorsun? Bize cehennem olacak uzaklara mı? Veya düşmana mı? Allah'ım, akıtılan kanlar, dokunulan ırzlar, çiğnenen hürmetler, yetim bırakılan çocuklar, oğlunu yitirmiş anneler, dul kalmış kadınlar, yıkılmış evler ve ifsad edilmiş ekinler aşkına sana şikayette bulunuyorum. Sana şikayette bulunuyorum. Gücümüz dağıldı, birliğimiz bozuldu, yollarımız ayrıldı. Halkımızın zaafını ve ümmetimizin bize yardım edip düşmanı yenmedeki aczini sana şikayet ediyoruz.
Unutmak mı dediniz? İşte size hatıralardan çıkmayacak bir unutulmuş. Ona yüzüğü veya kapı adam dedim. O mu sildi? Bilmem diye cevap verdi. Bir meczup işte. Ben bildim bileli yıllardır burada duruyor çakılı gibi. Hala da duruyor ya. Kimseye bir şey sormaz, kimseye bakmaz, kimseyi de görmez. Nasıl, neden, niçin hala bilmiyorum. Yanına vardım. Türkçe, selamünaleyküm baba dedi. Torbalanmış göz kapaklarının ardından sütrelenmiş gibi jiletle çizilmişçesine donuk gözlerini araladı, yüzü gerildi. Bana bizim o canım Anadolu Türkçemizle cevap verdi. Aleykümselam oğul. Dona kaldım. Ellerine sarıldım, öptüm. Kimsin sen baba dedim. Anlattı ki